Tamam dostum, şimdi tam oyunda keşf ettik. Tam oh! oyuna başlasın. Mantum malım bildi. Ha, ben hangisini ben anlayadım nasıl oldu Mesela ben o şeye yatılmandım ben. Aa! Sonra oyuncu kat. Oyunu mesela bu iki olsun. Anladım.

ya. Oh, oh aa, O zaman şurada. Aa, nasıl oluyor lan bu? Taptım. Buradan şuna tümmalım alayım. Lan buna iş yanlış çıktı. Dostlar şuna tümmalım yazın. Şuradan iki tümmalım. Yani. Dostlar şuradan. Mesela sana size göstereyim şu çift tomlatik. Ah, oh, aklınızda tutun sizde. Siz bu da. Şimdi hangisi hangi sıratım varsa daha tamam, menar olur bebeğim. Yaramam bunu değil Yo hak. Dokunulukluydu. Çetiş. Zelfs zich te zijn is niet Dus, zeg maar. gemakkelijk. dan dat je het doen dat zich Mijn nummer Hmm. Aha, testere var. Tusak boş bura. Hayır, tam tusadık. Lan sen yanlış zam oldu. Saldı beni, ne olur Allah rızası için. Aa, çok kötüyüm. o düşüyorum tutamazsam yetmedi. Kuşlar gibi uçuyordu. Bu doğru değilse bir gibi. Nasıl dostlar buradan başlıyor. <laughs> Bu iyiydi. Aha. Aa, lan neden buna yanlışmış buna değilmiş. Ve Bu döndüm. kuleli kuleli olma vallahi dost ben sahtan sattım neyse ki şu anda daha var herkes çalsın sosbar baskı yapmayın düşebilir ben tüm malı yiyomdu şuna kuleli çıktı Allah, bu sefer bura Ah, yandı O zaman şurada. <laughs> Bu Dostum sen <laughs> dostum sen sessiz Yoksa video çok kaş oldu. Dostum sen, sen kendimi çenini ettim ee, Benim maklımdan çıktı. Oklı lokule aldıklı lokulede. Belaçi

yağmurunu yazan sen ya olmaz ve ham bu kazandı dostlar bu oyunda bitti ve inni biraz biraz daha olacağım ya da bu e, bunu hmm. dostlar, bir ekstra bir şey ne diyor ne bundan bundan boş Ah, no, no kuy gemini çalıp iç adam olsunlar da yani olsunlar da ne olup ha ne olup adamlığını bir ha ne bir mi ne olup mokoli kokoli cenab-ı da Çok tepiyi Oh. Şey, ben bu ağzımdan tutup bir de bak seni burada seni boğalam bu senin ölünce de ooo sen ha sen var benim yemek vaxtımda ne yanında almıştım yok ol haberin olsun oh. ne oldu sürükme onu bana sen gelme oh. Eşek. <laughs> Sıptım damla. Hiç kim bilmesin bunun ne olduğunu. Bir tane bir kaç kişi dövebilirim. Bir kişiden çok fazla. Eee. <laughs> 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 bu sonra kafamızda kaç şey Yoksa öyle bütün oyuncağı ne adam ne olsun he. düzgün çeyiz. Ha ne olur. Üç buçuk koymadan ben sevmiş olsa da. Yiğide. Abi bu işte. Şu yiğide değil. Eski mi eski mi eski mi eski hiç demedim hiç hiç eşittim hiç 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 ama ben ben ona boğma boğma Boru nasıl? Niye? Ben boru çiçimler. Öğretmedim düzgün ketmayı. Abi, sana. bir defa değilim sana. eldivenim benim vallahi benim eldivenim benim yapışmam Allah aldı benim tırpanım var ama da sahne çiçek ona kadar geçecek dedi. ya sen ah bu tanrı Hop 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 sen ne kadar bak belki. Kola bulmak. Ben bu tuvanı ve sen geri tuvalette tuvalette ve çete çete kullanabildim. Çok mantıklı. Dostlar ikinci sezonda sevilir öyle bir. Oy çok vahşice dostlar. Dostlar birisi sana Stefan da adını deyabilmedim sen büyük Deyvan Deyabil adını bilmedim sen Sen büyük Deyabilmedim <laughs> Sen gül <laughs> yok ha Sen büyük o kız karakter var Neyse <laughs> 77 <yetmiş etti>, numaraydı <laughs> Onun ölmesi en son üzüldüm Biraz de <laughs> Sen Neyse numaraydı <Değil> o <laughs> Neyse de Dostlar sizden de söhbet ediyor Sizi özlemiştim

gəldi işdə. Giməkməyib. Azərbaycan. Bilmirlər ki, mən qazvam var. Qosum onun məlinin axsına belə. Ha, pap nə olur onda? Baqışda. Gə, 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 et yarqaş, qas çabılmıyacaqsa. Et lafımı sağıldıq. Ben her bir şey saldım. Dostlar ben sunam ve o şarkıdan bunun ölüm mücadelesi. Davay. <laughs> jetzt ja jetzt auch ich bye bye